Rift'e hoş geldin.
Selamlar arkadaşlar. Yeni ve yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayım.
Minyonlar harekete geçti.
Ee, bugün ne aldık? Yeni gelen Hero'dan Kayle'yi aldım. Kayle oynayacağım mid. Bundan önceki videom Bundan önceki videoda e, Morgana oynamıştım. Morgana ile ilgili bir video atmıştım. Olumlu şeyler alınca beni keser herhalde. Kesecek. O yüzden iki level olmam lazım ki şu dangala ölmek istemiyorum. Senin çalana zıngıklayayım. Hayatın hatasını yaparsın ha. Hero'nun menzil olayı da bu arkadaş çok aksi oynamak istiyor. J G aslında gelse var ya alırız ha.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Gel.
Rakip katledildi.
Bot musun lan? Manası kalmış salağın. Benim de manam kalmadı. Hadi. Kim kim kimi keserse. O yüzden hatta B satacağım ama. İkinci şey beş level olduk. Güzel.
Rakip katledildi.
üç bir öndeyiz yalnız beyler. Takım olarak. Abi Hero nasıl hero lan böyle? <laughs> Vurdukça şey oluyor.
Takımından biri katledildi.
De benim mana sorunu var işte. Arkadaşlar. Aslında keserdi beni. Niye dalmadı? Kendi kendine hata yapıyor.
Bunu bir ben şuradan dürtükleyerek kesebilirsem. Bat kaçtı. Bir kill almam lazım. Sadece bir kill. Bot oldu belli beyler ya. Adam botmuş. Yani ondan artık emin olabildim çünkü hal ve hareketleri onu andırıyor.
Orta kule saldırı altında.
O selam. Aslında ben ee, itemi bekliyorum. O yüzden bu arkadaş ne yapıyor burada anlamıyorum ki ben.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Şuş lan. Ne diyor? Place diyor. Go attack diyor. Kazanmadım ki şu an.
Üst kule saldırı altında. Takımın vadinin alametini katletti.
Vadinin alameti niye aldılar?
Rakip takım ejderi katletti.
Dayı sen bunu buradan yürütürsen. Heh. İtem alıp döneceğim. Bakayım bir dakika. Mundo çıkmış. Vay çıkamamış daha henüz. Ee, sürpriz. üçe dört, üçe bir öndeydik. üçe dört olduk. Adamlara bot dedik. Tam. Oğlum menzili uzuyor mu? Ne oluyor lan bu heronun? Harbi. Köpek gibi vuruyor.
Takımından biri katledildi.
Orada bir aslında
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
ne diyor bana ya? Burayı süpür açalım. Vur vur.
Takımından biri katledildi. İlk kule yerle bir oldu.
Totem attım buraya ya.
Alt kule saldırı altında.
Ana alta gitmişler.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Abi çok kötü oynuyor bunlar.
Alt kule saldırı altında.
Ananı avradını, ne yapıyorlar lan?
Rakip ikiledi.
Oğlum botlara karşı ölüyorlar lan.
Takımından biri katledildi.
Ben kuleye oynuyorum şu an beyler.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Son nefesini verdi.
Ananı si... Ha. Sövmeyecektim. Yarrak kasan ne çıkmış ki bu? Sövdüm. Nasur'un dişi çıkmış. Benim itemin aynısını çıkmış. Vay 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 vay. Mid kulesi açıldı mı? Açılmış, tamam, sorun değil. Üst kulede açılmış da bu üstteki takım.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Sen, sen var ya sen kafana.
Rakip ikiledi.
Abi nasıl ölüyorlar ya?
Rakip aman vermiyor.
Ormancıda iş yok ki abi ya. Jungle diye. Doğru söylüyorsun. Bizim ormancı anca böyle pıt pıt şey kes. Karşının ormancıya bak, bizimkine bak, anasını satayım. İşte durum. Geliyorum lan. Gelemiyorum hatta. Stop stop.
Rakip seriye bağladı.
Abi ya platina gidip diamond adamlar atıyor bana ya.
Rakip ikiledi. Rakip aman vermiyor.
Ben oynayamıyorum ki abi, bu şeyim seviyem o değil ki ya.
Kule yıkıldı.
Şunu. Vallahi billahi. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Doğumun boğazına vereyim ya.
Rakip katledildi.
Ha, balta at anasını satayım, başka bir şey atma, tamam mı?
Rakip durdurulamıyor. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Öleceksin, öleceksin. Ya ben kafayı yiyeceğim ya. O oyun bilerek yapıyor ya. Böyle kahpe oyun yok başka oyun ya. Bilerek yapıyor abi bu oyun. Abi altın bire geliyorum, atıyor platinleri bana.
Ejderden uzaklaş.
Hadi eyvallah.
Geliyorum. Ejderi katletti.
Artık ben bıktım ya.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Kasamadım ki anasını satayım. Ne var? İtem item. Karşıda kim bile olmuş? Gerçi onu da aşağı yukarı bizimle aynı. Enemy don't play jungle diyor. Jungle'da iyi oynamıyor diyor. Sen
Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
çıldıracağım.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. Rakip ezip geçiyor.
Kesemiyorum ki amına koyayım ya. Şu Katarin'i çık. Aha bok yedi. Keserler.
Rakip durdurulamıyor.
Keserler. A D C'ye baksana yukarıda ne yapıyor ya?
Kule yıkıldı.
Ya sırf bu yüzden var ya. Amına koyayım. Dalaklarını zıplatacağım.
Kule yıkıldı.
Kuleyi de verdiler. Allah'ım ya Rabbim ya. Şey gibi oynuyorlar ya. Malphite'e baksana ya. Ulan açacaksın ultini, atlayacaksın adamın üstüne ya.
Rakip ezip geçiyor.
Bu kadar mı zor? Anasını sattım şey ya. Bakas diyor. Hah. Da orman falan kes. Trek Hasan. Jungle. Adam senden berbat.
Bir rakibi katletti. Buraya kadar.
Rakip kendini aştı.
Ben gittim. Ben bir şey yapamam ki abi, ne yapayım ben ya.
Rakip ikiledi. Rakip destan yazdı. Takımından biri katledildi.
A D C'ye baksana.
Takımından biri katledildi.
Onu kesersen.
Rakip katledildi.
Hmm. Aşağı gitti, aşağı aşağı.
Bu şampiyona saldır. Kule yıkıldı.
Salaklar. İtemi de çıktım ama ya çıksam da bir şey fark etmiyor ya. üç dört oynuyorum takım da böyle işte niye support diyor. Ben diyor support bir şeyler diyor. Yani burada diyor
Rakip katledildi. Takımın ejderi çaldı.
atlarsanız
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
oraya değil, oraya değil, orayı açmayın.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin. Tehlike, tehlike, tehlike. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tek atacak.
Rakip katledildi.
Oo, ama öldü.
Takımından biri katledildi.
Takım toplayacak mı sanki? Genelde kasınca öyle oluyor. Ejderi diyor aldık diyor ama diyor bir şeyler yazıyor ama çeviremiyorum ya.
Üst kule saldırı altında.
Yani kafana atlarım ben. Can Oha lan. Hero tek atacaktı anasını satayım. Şerefsiz. Harbi.
Ya benim şeyim yok ki anasını satayım, ben zıplayayım adamlara. Oo,
Takımından biri katledildi.
tek yedim.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Boşu boşuna öldük ya. Bitti oyun anasını satayım ya. Allah'ım yarabbim. Kaşan kaçtı, biz gene arada ka- karambol uğradık. Minyona vursalar. Vurun lan şu minyona. Karşıda Lux var. Karşı takıma baksanıza beyler. Mundo. Katarina. Varus. De bırakın ya. Geri çıkın ya.
Rakip katledildi. Kule yıkıldı.
Dostum. Alo.
Rakip aman vermiyor.
Alo.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Evde misiniz?
Rakip, rakip şampiyondan uzaklaş.
Selam.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar. Bu şampiyona saldır.
Oğlum vursanıza.
Rakip seriye bağladı. Katliam.
Ya bu oyunun var ya, ben anasını sikeyim ya. Cidden sikeyim anasını satayım. O altın bir de yarak var sanki amına koyayım. Platin atıyorum bana. Lüzumsuz adamlarla oynat. Şuna bak. Gerizekalı. Karşıda Varus ne kastı amına koyayım ya. Kritik kasmış. Yok abi ya. Yok cidden beyler yok. Çekip çıkacağım videoyu ya. Uğraşmayacağım artık. Lan Morgana oynasaydım bundan daha fazla hasar verirdik ya. Bak gene düştüm boş yere.